Ha, smoke'lar var önümüzde.
Orada dolu. İstersen Toska gitmeyelim.
Alarak onları, alarak alarak alarak.
Yok mu? Ya vurmuyor. Açıkta.
Bunu kırsana tekrar. Tamam, o da düştü.
Ben sen vur.
Nak var onlarda. Diğerleri nerede hiçbir fikrim yok.
Bunların orada ayrı bir takım var. Kulededir büyük ihtimal, şuradadır.
Watch out!
Bizim beyler de gelsin. Evet. Gel bir yanına yaklaşalım oranın.
Geldik geldik.
Siz kapalayalım. Supportlayın. Supportla Dokan. O gözetleme, Remzi gözetleme kulesine bak lütfen.
Evet. Bombalayacağım onları.
Yok, neydi atayım sana? 4 tane neydim var.
Var var var. Var var.
Kitleyim ben. Remi sağlam bak ben kitleyim.
İkinci katta birisi.
Neydi?
Tamam koydum gözü.
Dersi ben atayım sana.
Tamam, bir düştü.
O düştü orta. Morlu.
Tamam, geliyorum.
Diğeri hiç göstermiyor buraya.
O üst katta yatıyor muhtemelen.
Şimdi
En üstte.
Aynen.
En üstte yattı.
yatıyor kanka.
Üstte yatıyor yatıyor.
Öldüler.
Tamamdır.
Adam var önümde. Bot mu acaba bu? Kaldırma yerdim burada. Burada adamları var.
Gerçekten. OMG. Burada.
Watch out!
Evde galiba.
Can az. Canı yine az.
Evde var galiba.
Evet, diğer evde de var. Geldim.
Bak.
Atladı.
Da aşağıya birisi.
Oynaman lazım.
Bir galiba aynı son.
Bilmiyorum.
Önde.
Öldü.
Tamam.
Nova'nın oradan da. Allah'ını seversen. Tamam. O ilk vurduğum düşmek istemiyordu.
Adamın kalkanını kırdım, üstünden geçtim, ezilmedi. İyi ki de ezilmedi.
Buggy'le misin? Buggy'le ezilmiyor bazen. Bug çok oluyor.
Aynen. Kalkanı kırdım, yavaşladı ya. O yüzden.
Şimdi Tesla nerede? Ha, ilerideymiş.
Ses. Ha, bana sıkıyorlar uzaktan.
Burada burada.
Watch out!
Buradalar.
Tamam.
Ya, alan karşı alanı.
Bunları vuralım mı geçelim?
Şey lazım bana hala ya. Hafif makinalı uzatılmış bulamadım.
Buggy geldi aynı yerde. Size oynuyor.
Önümüzde. Sıkayım mı? Vurayım mı?
Sık sık.
Sık sık sık.
Sıkmıyorum ben.
Devamı geliyor, devamı geliyor, devamı geliyor.
Dur, can basıyorum.
Sık sık Remzi sık. 4 geldi.
Headshot'ı var onun.
Devamı geliyor Toska.
İbo bir tane daha geldi arkadan.
Geldim sana. Geldim. Dayan, zaman kazan.
Kaldı burada iki kişi. Kaldı.
Bir kişi kaldı. Aynı yerde. Tamam öldü, hepsi öldü.
Temiz. Beni alabileceğim mi ilk?
Öldü.
Bu soldakiler ne oldu?
Geldim ben.
Soldan da buggy geliyordu sanki.
Onları vurdu.
Yo bunlar da ya. İkisini de vurduk.
Abi köprü. Gemiye bindi. Toska bunları spreylemen lazım.
Tamam.
İniyor. İki kişi bak. Oynuyorum oraya.
Biri beni alabilir mi?
Sen gel arkama geç istersen Toska, sen bin. Bunlar kaldırsınlar.
Tamam. <clears throat>
Çıktı bak Toska.
Sahilde.
Yapıştırsın.
Sağlı git.
Ben oraya öyle gitmem. Oraya öyle gitmem.
Kırıyorum. Solundan pikliyor.
Kır kır sen kır.
Yok arkana. Vur onu.
Kalkan
Açtı.
Tamam öldü. Onu aldım ben.
Suda var bir tane. Suda var burada.
Sudan var. Gel götüreyim seni suya.
Tam burada.
Gel.
Burada.
Öldü sudaki.
Tamamdır.
Gel.
Tamam gidelim hadi.
Hemen bir loot atıyorum şuradan.
Tesadüfen öldüm ben.
Köprüye gitmemiz gerekiyor bizim alan kapanmadan. Direkt bastın.
Diğer köprüden mi geçeyim?
Aa, sağ sağ dur, sağ dur, sağ dur.
Orası sıkıntı.
Mermi almam lazım.
Kalkan ne yaptın beni ya Allah'ım ya.
Bak burada sağlam Toros var. Onu alın siz.
Bu da iyi fe.
Sol altımız vardır kesin.
Arkadan buggy geldi tek kişi.
Arkamızdan bayı geldi bize.
Geldim.
Vurmuyorum, bekliyorum. Gelecek misiniz?
Bak, sal bana, ben sürüyorum. Sal bana.
Size doğru geliyor.
Ne sıkıntı yok.
Bu
Sağ aşağı
eve gidiyor.
Arka lastiğini alacağım bırakacağım.
tarafta çatı.
Arka lastiğini alacağım bırakacağım.
Tamam. Durdu orada.
Tamam vurdun onu sen.
Öldü. Düştü yani bu direkt.
Tamam.
O arkadan bir yerlerden geldi değil mi? Tek başına.
Aşağı geldi.
Aynen şuradan geldi. Şuradan geldi.
Yakın oynayın dostum, gelin.
Yine yakın oynayalım aynen.
Ha bak buggy.
Önümüzde buggy.
Buggy.
Bagi bir tane daha.
Sal bana. Vurdurayım sana. Tam arka lastiğini alıyorum ben.
Tekerini al.
Devam et. Ben bindim.
Bu da durdu burada.
Vurdum bunu.
Bu da gitti.
Güzel.
Ben benzin basıyorum araba.
Hemen basıp atıyorum.
Bizim de benzinimiz yok.
Kalkan var bunda.
Bizim araç kullanılır durumda mı? Alan dışı onlar bir de.
Bir sürünüyor. Bak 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 bana bak.
İyi. Bizim arabayı.
Ha bu benim baygınmış.
Hı.
Baygınmış. Ha burada yatıyor.
Hayır.
Düştü o.
Gel gel seni vurdurayım. Bana çıktı, bana çıktı bak.
Düştü o da.
Sağ
Ağaç gibi, ağaç gibi.
Kalkan attım.
Onu vursana.
burada yatıyor.
Kaldırsan. Aa, siz ikiniz de mi düştünüz? Evet.
Ben basıyorum ben.
Ben tuttum.
Tamam ben oraya rushlıyorum arabayla.
Ben koydum. Kalkanını kırıyorum ben.
Yani orada bir nak var zaten. Gelin.
Ya bana denk geldi yine. Bomba geliyor buraya, arka var.
Headshot var.
Yılan. Arkamda yılan var. Arkana bak, buraya bak, yılan var burada.
Ben alan dışı kaldım.
5 tane şey attı.
Biz de alan dışıyız
Alana
Yılan var.
dostum.
giremeyeceğim. Alana giremeyeceğim. Siz seri gidin.
Bu bir anda vuracak gitti.
Ben gittim ya. Gelemem.
Bastın bastın girersin. Bir tane daha bas girmeden.
Git yok.
Ha, girdim bile, girdim bile, girdim girdim.
Girdim girdim orada.
Tepede sağda yılan var. Sağda yılan var, dikkat et İbo.
Canımı dolduracağım.
Ya en az iki diye düşünüyorum çünkü bir anda bayağı bomba attılar. Tek kişi o kadar hızlı.
Alana doğru gitmeye çalışalım da biz. Şuraya dikkat edin ya. Aynen orada orada. Gördüm. Burada.
Yapıştır sen.
Burada bak.
Ben hatta direkt vur onu.
Düştü bir içeride.
Güzel.
Bir burada.
Sol. Sol orta. Ortada.
Düşürdü beni.
Abi nerede? Niye göremedim?
Çok iyisin. Sıka sıka geldi ya Remzi.
Elinize sağlık.
<laughs> Adam sıka sıka geliyor. Eline sağlık.
Manyak.
Nasıl düşürdü beni anlamadım ya. <clears throat> GG çok merak ediyorum maç kaç puan verecek. 32. Çok iyi.
Çok iyi.
26 kill mi? Maşallah.
Ne oldu aldı takım oynadı. Mis gibi oynadı. Aldım. Ya. Kaç tane yayıncı da izledim de herkes alan sınırı oynuyor. Bize baksana arabayla dolanıyoruz alanın ortasında. Önümüzde adamlar.
Nerede? Orta.
Vuruyor.
Selamun aleyküm biraderler.
Çok vurdum birine. En az ikiler. En az ikiler.
Oraya var ya rezon yapacağım ben şimdi.
Neden support atıyorum?
Ulan nasıl bir şeydi o?
Çatıyı vurabilirim de vurmuyorum. Bak tam buraya bomba at kanka.
Watch out!
Tam buraya bomba at. Görüyorum tam adamı.
Merdiven tutuyorlar.
Tam sol en üst köşede şu var, merdivende de var.
Watch out!
Yukarı zıpladı bak sol sola
Tam merdiven düştü.
atladı. Geldim ben size.
Aşağıya atladı biri.
Aşağıda birisi.
Aşağıda kanka biri.
O da düştü. Ha, öldüler, direkt öldü.
Bittiler.
Öldüler öldü.
Ay
Solda. Vuruyor mu? Vur da değilse olsun.
Bu ne lan?
Luta yattı şu an.
Sağ arkamda ayak sesi vardı.
Luta yattı Luta.
Arkamda ayak sesi var.
Ha önümde önümde. İyi atıyor
Yatıyorlar muhtemelen.
Luta yatıyor Luta.
dur burada burada.
Vuruyor bana vuruyor ya.
Toska arkana dikkat et. Ya buralarda yılan var.
Uzi sıktı o taraftan.
Watch out!
Bak tarıyorum sana bak.
Ben oyuncudayım.
Kaldırsana Remzi'yi.
Toska tam bu ağacın arkasında bak. Tam benim olduğum ağacın arkasında.
Gelen geçen bana sıkıyor ya.
Tam bana bak. Bana bak. Bu ağacın arkasında. Kıyamet kopuyor.
Evet evet.
Watch out!
Arkaya emin oynayalım mı?
Şeye oyna. Oraya gitme oraya gitme İbrahim. Orada arada kalıyoruz.
Bunda kalkan var.
Gelsin de buradan oynayalım.
I got supplies.
İşaretimde kalkan var.
Bana bir yelek lazım.
Ben de var. Bak gel buradan oynayalım. Şu altımız benzinliği vuralım ilk önce. Kalkan var benim önümde.
Ben bir info alıyorum. Yok.
Tamam, hangar düştü. Hangar.
Güzel. Hangar arkadan geliyorum.
Watch out!
Yanaşın bana.
Hangarın dışı var İbo.
Headshot'lı. Headshot body'si var.
Tersinde dışı.
Hangarın dışı headshot body yedim.
Tamam, ben oynuyorum biraz solda.
Tamam. Vurmuyorum vurmuyorum gel. İçeride.
Uzak atıyor bana. Mantar tarafı atıyor şu. Köprünün yanındaki mantar.
Watch out!
Beni vuracak. Gelmen lazım.
Geldim geldim.
Dışı. Hangar dışı.
Toska vuracak mı? Vurmaz. Toska. Dal kanka onu da vur.
Ben basacağım.
Hemen arkandayım.
Kaldırma var mı?
Güzelsiniz.
Kaldırma yok.
Kaldı. Oğlum İbrahim sen benim için mi öldün?
Kaldırmak adamda.
<laughs> İbrahim buna kalabalık.
Ama hiç vurmadım. Adamla gene etrafında durdum durdum.
Kalabalıkmış biraz. Biraz bayıltabilirdin İbrahim ya.
Döndüm.
Biraz bir tık kalabalıkmış. Ben de tek sanıyorum.
Bir tanesi dışarıdan geldi o vurdu beni. İçeridekiler kovalamaç oynuyordum da.
Oğlum sen ölmeseydin ya. Niye öldün gittin? Ah be İbrahim.
Bir şey olmaz.
<laughs> Yo yo yo.
Direkt kafa mı yoksa yanlarında bir tık durayım mı?
Nak alalım.
Doğukan sakın düşme bak. Maç satma.
Tamam. Arkalarından mı?
Biri düştü. Çok iyi.
Baydım bir tane bende.
Öyle iki nak, iki nak.
İki nak, iki nak.
Vur kafayı Doğukan.
Oynayın.
Doğukan vur kafayı.
Kulübenin oraya bak.
İnfa alacağım önden geçip.
Solda baydım ben de.
Kulübenin burada. Kayan buradaydı adam. Burada bak önümde.
Burada.
Kayanın arkasında, kayanın
Ya.
Önümde.
arkasında, kayanın arkasında. Kayanın arkasında.
Kayanın oradasın.
Remzi kalkınırsın Remzi.
Düştü mü ha?
Buraya kalkınırsın.
Öldü bu.
Buraya, oğlum yanlış yere attım.
Watch out!
Heh, arkalanmak istemiyorum çünkü artık. Bu arada Remzi sen miydin gene Lamborghini? Adamı vuracaktım. Uçsun önümde adam.
Evet.
Adamı bildiğin cover oldun havada ya.
Hadi ya.
Aynen. Kayanın arkasına kaçtı.
Adamlara bak ikişer ikişer benzin toplamış. Biz de diyoruz nerede bu benzinler?
Biz diyoruz niye benzin yok?
Selam. Aleyküm selam.
<laughs>
Hoş geldiniz. Yine yeleğimi aldı ya. Ay sizin yelek dışında hiçbir şey vurmuyor bunlarda.
İki temiz var bende.
Alırım valla.
Bir dakika şimdi.
Evlerde Toska adam aşağı evlerde.
Buraya.
Doğukan.
Yelek var.
Dur ben cover fire atacağım ateş eden bekliyorum.
I got supplies.
Şu an hissediyorum bak biri sıkacak.
Smoke mu?
Bak biri daha var. Sedora'yı. Var var. İçeri kaçtı. Sağ.
Bacağından yedi. Oradan çıkamaz ki. Öldü. Alan.
Bırakır kendini ya.
Öldü. Alan öldü.
Evet. Yelek burada var. İşaretledim.
Eyvallah.
İşaretimdeki evde.
Marked a location.
Bana atıyor biri.
Bakıyor musun?
Alana sağdan oynayacağız bu arada beyler. Sağdan ilerleyeceğiz. Adam gördüm.
Body shot.
Gelsenize böyle bir nak verdim. Bir kişi daha var orada. İki kişiler. Bunları hemen gidip vuralım. Bu gördüğünüzü vurun ha bu arada bu saatten sonra.
Vur onu, vur onu.
Önümüzde samanlık arkasında olacak bak. Tam burada. Bak kalkan at. Tamam öldü bunlar. Evlerden atıyor.
Ev atıyor. Solumuzu kapatıyor.
Headshot'lı.
En azından
Arabayı çekeyim de buradan.
geleyim ben sana.
Çekeceğim arabayı çekeceğim. Aslında biraz daha ilerleyip şunları alana sokmayalım ya. Arabayla gelsenize biraz daha ileriden yer alak. Bir tane araçladı.
Vurdum mu geleyim mi?
Buradan alacağım ben. Bakın.
Ben attım.
Nasıl aldı?
Ha soldan geliyor. Soldan arabayla geliyorlar.
Bunlar yılanlayacak.
Watch out!
Kulübe oynatma. Kulübe oynatma Doğukan. Kulübe oynadı.
Tamam. Düştü o.
Bunlardan bir nak verdi o.
Buradalar.
Sislemişler.
Bombala, oraya bombalasanıza. Full bombalayın.
Nak biri.
İki kişi nak. Oynayın.
İki nak.
Öldüler mi? Yok ölmedi.
Arkandayım, arkandayım.
Bir kişi kalmış.
Sağdan bakıyor. Soldan.
GG. Gittiler.
Güzel. Hemen seri başlayalım.
Oh.
Yoksa zaman yetişmeyecek benim.
Ah be abi. Güzeldi.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
<clears throat>
Ne 26 puan. Güzel.